Selma, hayırdır kızım?
Dolabımı toplamaya geldim de öğretmenim.
Dolabın dursaydı. Niye acele ettin ki? Gel, gel bakayım sen şöyle. Gel.
Bileyim işte. Geç bile kaldım zaten. Kamu malı sonuçta başkası gelir kullanır. Ben de kimsenin hakkına girmeyeyim, işgal etmeyeyim diye anahtarı erkenden teslim edeyim dedim.
Ah güzel yürekli kızım benim. Sen her zaman herkes için en doğrusunu düşünmeye çalışırsın. Bu hep böyleydi. Ben şahidim. Öğrencilerin de şahit hepsi.
Her şey gelirdi de aklıma. Yani onlardan böyle ayrılacağım gelmezdi. Çok ağır geldi yaşadıklarım öğretmenim.
Sakın. Sakın umutsuzluğa kapılma. Bu işte bir kabahatin olmadığı er ya da geç çıkacak ortaya. Ben buna inanıyorum. Ve sen uzun yıllar öğrencilerinle birlikte olacaksın. Güzel anılar biriktireceksin onlarla.
İnşallah. Size de çok teşekkür ederim. Her zaman destek oldunuz bana. İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın kızım. Hem benim için, hem bu okul için, hem de öğrencilerin için öyle kıymetlisin ki. Canım benim. İyi ki varsın. Üzülme.
Çocuklar,
Öğretmenim gidiyor musunuz? Neden topladınız eşyalarınızı?
Bir daha geri gelmeyecek misiniz? Öğretmenim ne olur bizi bırakmayın.
Gitmeyin ne olur.
çocuklar ne olur yapmayın böyle.
Biz sizden şikayetçi değiliz ki. Sizin suçunuz yok.
Siz olmadan bu okulun tadı kalmaz ki. Bizi bırakmayın öğretmenim.
Biz arkadaşlarla imza toplarız. Gerekirse dilekçe veririz öğretmenim. Bırakmayın ne olur.
Çocuklar sizi bırakıp gitmek benim için de dünyanın en zor şeyi. Ama maalesef bir süre ayrı kalacağız. Ama bu geçici bir durum. Bu süreç bittiğinde ben geri döneceğim ve biz kaldığımız yerden devam edeceğiz her şeye. O zamana kadar da ben bu gözlerde yaş görmek istemiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sizden önemli bir şey daha isteyeceğim. Morallerinizi bozmadan derslerinize sıkı sıkı sarılmaya devam edeceksiniz. Ödevlerinizi de günü gününe yapacaksınız. Söz mü?
Öğretmenim.
Samet oğlum söz mü?
Söz öğretmenim.
Aferin. Ben hepinize çok güveniyorum çocuklar. Hepinizi de çok seviyorum. Bunu da sakın unutmayın, tamam mı?
Biz de sizi çok seviyoruz öğretmenim.
İşte Selma öğretmenin öğrencileri.
O zaman hadi bakalım ben gidiyorum. Sizler de derslere dağılıyorsunuz. Hadi.
Biz de sizi çok seviyoruz öğretmenim. Bu okul Selma öğretmensiz olmaz.
İnşallah hemen geri dönersiniz öğretmenim.
İnşallah çocuklar. Çok güzeller. Teşekkür ederim. Öğretmenim o zaman ben gidiyorum.
Tamam kızım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım çocuklar. Dersimiz başlıyor. Hadi. Hadi çocuğum. Hadi, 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 hadi. Ali, Yusuf, Mete. Hadi biraz hızlı olun çocuklar.
Derse girmiyoruz amcaoğlu. Acil durum. Hemen toplanmamız lazım.
Acil durum mu?
Evet, acil durum.